Arkadaşlar hepinize öncelikle merhaba. Kanalıma e, hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı tek tek e, teşekkür ediyorum. E, kanalıma yeni abone olan, aramıza yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diliyor. Önce abone olan arkadaşlarımıza da ve yeni alan arkadaşlarımıza da herkese bol kazançlı günler diliyorum. Arkadaşlar şimdiye kadar e, denenmemiş ilk yarı maç sonucu taktiğiyle karşınıza gelmiştim. Arkadaşlar o, o videoyu çektikten sonra e, birçok soruyla karşılaştım. Bunun üzerine hemen ikinci videoyu çektim arkadaşlar. Ve o videoda da e, bazı sorunlarla karşılaştım. Yani anlamayan arkadaşlarımız çıktı. E, birçok sorular soruldu arkadaşlar. Ben de bunun üzerine üçüncü kez bu videoyu çekiyorum ki daha net anlaşılsın ve kazanmayan hiçbir arkadaşımız kalmasın. Herkes kazansın arkadaşlar. Yani herkesin çünkü paraya ihtiyacı var. Sizden ricam arkadaşlar, e, kazanmak istiyorsanız lütfen gerçekten rica ediyorum. Videoyu baştan sona dinleyin arkadaşlar. Yani direkt sonuca şey yapmayın. Hani gideceğim demeyin. Çünkü direkt sonuca gitmeniz için videoyu direkt dinlemeniz lazım. Bir yere atladığınız zaman, bir bölümü kaçırdığınız zaman kazanma şansınız olmuyor. Direkt kaybediyorsunuz. Ondan sonra sorular soruyorsunuz arkadaşlar. Bu niye böyleydi? Bu niye böyleydi? Bunları sormamak için direkt arkadaşlar baştan sona videoyu dinleyin ve videonun sonunda da bazı açıklamalarda bulunacağım. Ee, o söylediklerimi de dinledikten sonra arkadaşlar kazanmama gibi bir şansınız yok. Bakın net söylüyorum. Kazanmama gibi bir şansınız yok. Şunu da söyleyeyim. O çektiğim iki videoda da arkadaşlar, videonun başında da söyledim. Ee, size dört adet taktik veriyorum. Arkadaşlar bu taktik her maça çalışmıyor arkadaşlar. Bakın net söylüyorum. Her maça çalışmıyor. Siz ne yapacaksınız? Öncelikle kendinize dört ya da beş maç ya da üç maç, kaç maç oynuyorsanız öncelikle maçınızı bulun arkadaşlar. Bir maçlarınızı kendinize belirleyin. Çünkü iddaa bülteninde bir dünya maç var. Şimdi o maçları arkadaşlar benim verdiğim dört taktiği uygulayın. dört taktikten bir tanesi mutlaka uyuyor arkadaşlar. Bakın mutlaka uyuyor. dört taktiğin dördü de bir maça uymadı mı? Arkadaşlar o maçı çıkarın. Biraz önce de söyledim. İddaa bülteninde bir dünya maç var. Onu çıkarın. Yerine başka maç alın. Taktiği deneyin. Hangisi oturuyorsa o maçlara oynayın arkadaşlar. Yani kaybetmeyin. İlle de bir maça da odaklanmayın. Çünkü odaklanırsın. E, söylediğim taktiklerin hiçbiri çıkmamış olur. E, dersin ki ya verdiğin taktik uymuyor. Ben bak baştan söylüyorum. Diyorum ki her maça uymuyor. Uymayan maçları çıkar. Taktikleri dene. Deneyen maçları oyna. Tutsun kardeşim. Yani kazan. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar. Ee, Başınızı ben fazla ağrıtmak istemiyorum. Bunlar ince detay zaten. Hemen konuya gireyim, anlatayım. Siz de kazanın, ben de kazanayım. Hepimiz <laughs> mutlu olalım. Geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, hazırlamıştım zaten. Bizim için önemli olan hesap makinesi arkadaşlar. Bizim en değerli işlemimizi görecek olan hesap makinesi. Arkadaşlar bakın. dört tane taktik vereceğim. Bakın dört. Şimdi birinci taktiği anlatıyorum. Bakın. Bizim için burada önemli olan, iyi dinleyin arkadaşlar. birden iki, ikiden bir, ikiden sıfır ve birden sıfır arkadaşlar. Bizim için önemli olan dört adet rakam. Bunları kullanacağız. Bakın. birden iki ve ikiden biri toplayacağız arkadaşlar. altmış artı on yedi eşittir yetmiş yedi yaptı arkadaşlar. Daha sonraki işlemimiz ikiden sıfır ve birden sıfır. Arkadaşlar birden sıfır ve ikiden sıfırın oranları aynı olacak. Buradan misal on beş. Ee, mesela on bire on bir olur, on ikiye on iki olur, on üçe on üç olur. Yani aynı olacak. Yani biri on iki, biri on dört, biri on beş, biri on üç olduğu zaman arkadaşlar e, taktik uymuyor. Ha, uyduğu maçlar da var. Ben ona da baktım. Uyduğu maçlar da var ama e, nadir arkadaşlar. Bakın nadir. Bunu siz de deneyin. E, mesela e, bazı maçlarda birden sıfırı on iki, diğeri on iki buçuk. Böyle maçlardan uzak durun arkadaşlar. Buçuklu olan maçlardan uzak durun. Neyse. Şimdi e, birden iki ile ikiden birin toplamı yetmiş yedi idi arkadaşlar. Şimdi birden sıfır ve ikiden sıfır topluyoruz. on beş artı on beş eşittir ne yaptı arkadaşlar? otuz. yetmiş yedi eksi arkadaşlar otuz yapıyoruz. Eşittir arkadaşlar kırk yedi çıktı. Bölü dört diyoruz arkadaşlar. Eşittir on bir nokta yetmiş beş. Arkadaşlar bu e, buçuğu geçtiği için, yani on bir nokta beş, on bir buçuğu geçtiği için on bir yetmiş beş çıktı. on ikiye tamamlıyoruz arkadaşlar. Bölü iki diyoruz. Çıkan sonucumuz altı arkadaşlar. Bakıyoruz altı var mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar maç sonu iki ve dört buçuk alt. Maç skoru da arkadaşlar gördüğünüz gibi üç sıfır. Arkadaşlar birinci taktiğimiz bu ve tuttu. İkinci taktiğimize hemen gelelim arkadaşlar. Tek tek anlatıyorum ki arkadaşlar detaylı bir şekilde anlayın. Yani bunun başka şeyi yok. Alternatifi yok. Yine e, ikiden bir ve birden ikiyi topluyoruz. altmış artı on yedi eşittir yetmiş yedi. Arkadaşlar şimdi buradaki ikinci taktiğimiz birden sıfıra ikiden sıfır dedim ya, ikisinde aynı oranlar aynı olacak diye. Burada bölü, pardon arkadaşlar, eksi on beş diyoruz. Ne yaptı? altmış iki arkadaşlar. Bu sefer beşe bölüyoruz arkadaşlar. Bölü beş. Bundan açıklamasını da videonun sonunda arkadaşlar anlatacağım. Niye dört, niye beş?
Eşittir on iki nokta dört. Arkadaşlar bakın bu buçuğu geçmediği için on ikiyi baz alıyoruz. Bölü diyoruz iki. Çıkan sonuç altı. Şurada zaten görmüştük. iki ve alt arkadaşlar altı, dört buçuk. Arkadaşlar bakın ikinci taktiğimiz de bu maç için uydu. Üçüncü taktiğimize geliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar toplamayacağız, çıkaracağız. Büyükten küçüğü çıkarıyoruz. altmış eksi on yedi dedik arkadaşlar. Ne yaptı? kırk üç bölü dört eşittir on nokta yetmiş beş. Buçuğu geçtiği için arkadaşlar on bir baz alıyoruz. Bölü iki diyoruz. Çıkan sonucumuz arkadaşlar beş elli. beş elli var mı arkadaşlar? Yukarıya bakalım. Maç sonucu arkadaşlar iki, beş elli. Aşağı doğru inelim. Bakıyoruz. Arkadaşlar ilk yarı ikisi de beş elli arkadaşlar. Bu üçüncü taktik de arkadaşlar buna uydu. Dördüncü taktiğe geçiyoruz. Hemen ilk yarı sonuçlarına geldik arkadaşlar. Yine toplama işlemi yapıyoruz. altmış artı on yedi eşittir yetmiş yedi yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer e, hiç birden sıfırla ikiden sıfırla işimiz yok. Direkt bölü dört diyoruz. Eşittir on dokuz nokta yirmi beş. Yani e, buçuğu geçmediği için arkadaşlar on dokuzu baz alıyoruz. Bölü diyoruz. iki eşittir. Arkadaşlar çıkan sonuç gördüğünüz gibi ikiden ikinin sonucu dokuz nokta beş. Arkadaşlar bu dört taktiğimiz bu maç için e, oturmuştur. Yani dört, dört taktikte bu maçta var arkadaşlar. Bunu böyle kazandık. Şimdi ben e, başka bir maç göstereceğim arkadaşlar. Yani taktiğin uymadığı, her taktiğin oturmadığı bir maç göstereceğim ki arkadaşlar dediğimi net bir şekilde anlayın. Konyaspor, Antalyaspor arkadaşlar. Bastık üzerine. Evet arkadaşlar açtı. Pardon. Şurayı açıyoruz arkadaşlar. İlk yarı maç sonucunu hesap makinemizi açtık. Arkadaşlar şimdi birinci taktiği uyguluyoruz. Bakın neydi buradaki amacımız birin bizim? bir ile iki, birden iki ve ikiden biri topluyoruz arkadaşlar. otuz beş artı yirmi beş eşittir altmış arkadaşlar. birden sıfır ve ikiden sıfırın toplamı nedir? yirmi dört. Eksi yirmi dört dedik arkadaşlar. Çıkan sonucumuz otuz altı bölü dört dedik arkadaşlar. Çıkan sonucumuz dokuz bölü iki dedik arkadaşlar. dört buçuk. Bakalım arkadaşlar. dört buçuk var mı? Buraya bakıyoruz. Gördüğünüz gibi dört buçuk yok arkadaşlar. Bakın. Burada şimdi e, birinci taktiğimiz burada uymadı arkadaşlar. Bunu geçtik.
İkinci taktiğimize geldik arkadaşlar. Burada yine topluyoruz. otuz beş artı yirmi beş eşittir dedik altmış. Arkadaşlar eksi on iki diyoruz. Bakın kırk sekiz bölü beş arkadaşlar. Ne yaptı? dokuz nokta altı. Yani buçuğu geçtiği için onu baz aldık arkadaşlar. Bölü iki dedik. Eşittir beş. beş var mı arkadaşlar? Bakıyoruz. Bakın beş de yok arkadaşlar. İkinci taktik de buna uymadı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde üçüncü taktiğimize geçiyoruz. Gel sonuçlarına geldik. Arkadaşlar ne yapıyoruz? otuz beşten bu sefer yirmi beşi çıkarıyoruz. Arkadaşlar on çıktı. Zaten on diğer taktiklerde de çıkmıştı. Bölü iki yapınca beş çıkacak. Bu üçüncü taktik de uymadı arkadaşlar. Son taktiğe geldik. Bakın ilk verdiğim üç taktik bu maçta uymadı. Ama e, ilk verdiğim Tuzla maçında ilk üç taktik uymuştu. Şimdi dördüncü taktiğe geldik arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? otuz beş artı yirmi beş. Arkadaşlar bunu topladık. Ee, yine hiçbir işlem birden sıfır ve ikiden sıfır kullanmadan arkadaşlar direkt dörde bölüyoruz. Eşittir on beş çıktı arkadaşlar. Bunu ikiye böldük. yedi buçuk çıktı arkadaşlar. Bunu da tekrar ikiye bölüyoruz. üç yetmiş beş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıfırdan sıfırı üç yetmiş beş. Başka var mı arkadaşlar? Bakalım. Gördüğünüz gibi yok. Yani ilk üç taktik uymadı. Dördüncü taktiğimiz uydu arkadaşlar. Yani e, videonun başında da söylemiştim. Dört taktikten bir tanesi mutlaka arkadaşlar maça uyuyor. Dört taktiğin dördü de uymadı mı? O maçı komple çıkarın arkadaşlar. Hemen başka bir maç baz alın. Ee, arkadaşlar e, şey diyeceğim. Bu şimdi sorular soruyorsunuz. Diyorsunuz ki bazısını dörde bölüyorsun, bazısını beşe bölüyorsun. Neye göre bölüyorsun? Bu arkadaşlar şimdi dörde bölüyorum. Ee, ikiden bir, pardon, e, özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bu dördü neye göre belirliyorum arkadaşlar? birden bir, sıfırdan bir ne yaptı? iki. sıfırdan iki, üç, ikiden iki, dört ve sıfırdan sıfır arkadaşlar beş. Bakın sonuçta beş. Ben e, ilk ikisini baz aldığım zaman dört, beşinciyi de baz aldığım zaman arkadaşlar beş oluyor. Hadi diyeceksiniz ki bu bana göre mantıksız söylediğim, mantıklı gelmiyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar iddia sahada futbol ama e, saha dışında gördüğünüz gibi rakamlarla e, yapılan bir oyundur. Ve iddia arkadaşlar e, sürekli e, siz de görüyorsunuz. İlk açtığı programdan maç saati başlayana kadar arkadaşlar oranları birçok kez değiştirebiliyor. Yani buna istinaden dört ve beşi kullanıyorum.
Yani iddaa atıyorum e, birdenbire şimdi burada son olarak iki doksan beş açılmış. Örnek veriyorum misal ilk açıldığında belki o oran üçtü, üç yetmiş beşti, ta iki doksan beşe kadar düştü. Yani örnek veriyorum arkadaşlar. Yani o yüzden e, demem şu ki oranlar değiştiği sürece siz de dört ve beşi e, değiştirerek kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde kullanın arkadaşlar. E, tutturma imkanı yüzde yüz. Kazanmama gibi bir şansınız yok arkadaşlar. E, ben hemen e, size o anlattığım dört adet e, taktiği arkadaşlar videoya çekeceğim. Burada bir hemen kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, taktiklerim bu şekilde. İnşallah e, doğru bir şekilde uygularsınız ve hepiniz kazanırsınız arkadaşlar. E, bir sonraki videoda buluşmak üzere diyorum. Sizden ricam arkadaşlar, yani rica ediyorum, e, videolarıma, kanalıma arkadaşlar abone olup like atarsanız e, ve abone olduktan sonra bildirim kısmını açarsanız arkadaşlar e, videolarım size direkt ulaşsın. E, hem siz kazanın, sizle birlikte de ben de kazanayım arkadaşlar. E, yine söylüyorum, bu bir ricadır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.